Evet, elimdeki bu asa sayesinde ağaçların içine giyip teleport yapabileyim. Mesela hemen şu ağacın içine giyeyim. Ondan sonra da öteki ağacın içinden çıkayım. Hop işte böyle. Evet, az kaydı, tamamdır. Böylelikle şehirdeki herkesi şakayabileyim. Hem de korkutabileyim. Sizce korkutmaya kimden başlayayım? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazsın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Tabii ki de bu saydıklarımızı üç saniye içinde yapanlar ben yaptım yazıyor. Hadi bakayım, herkesi şakayacağız. Lay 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 lay, bebek askeri tüm gündür göremedim bir türlü ya. Ha? Bu bebek asker değil mi? Ya ne yapıyor öyle orada? Bakayım, elinde de bir asa var. Lan olamaz, ağacın içine girdi. Bebek asker ne yapıyorsun, kafayı mı yedin? Olamaz, tam bu ağacın içine girdi, nasıl yaptı? O yaptıysa ben de yaparım. Evet Arda, yaparsın, kesinlikle yaparsın. Tam bu ağacın içine girdi. Hop. Aa, uf, kafam çok kötü acıdı. Of, ben yapamıyormuşum. Bebek asker iyi misin? Çık oradan çabuk. Bebek asker, ağacın içindeysen ses ver bak. Evet sana diyorum, ses ver bak. Be- bebek asker orada. Aa, kim vurdu lan bana, kim vurdu? Olamaz, biri arkamdan vurdu bana. <laughs> Yoksa ağaçlar mı canlandı? Ne oluyor lan, ne oluyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Yoksa ben kafayı mı yedim? Olamaz, korkmaya başladım. Anneciğim yardım et anneciğim, olamaz, korkuyorum anne. Evet arkadaşlar, gördünüz mü nasıl da kaçtı? Vay ya, gerçekten çok ama çok komikti ya. Duyun, daha kimliği kimi trolleyeceğiz? Trollememi istediğiniz biri varsa hemen yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Hadi bakayım, gidiyoruz.
Açılın yoldan, hemen kaçmalıyım, bir an önce kaçmalıyım anne.
İmdat, yardım edin, hırsızlık yapıyorlar. Ne, hırsızlık mı? Soyayım ya ben size. Göstereceğim size gününüzü hırsızlar.
Olamaz, nereye saklayacağım ben bunları, çabuk bir an önce bir yer bulmalıyım ya, bir an önce.
Hey abi, abi buraya bak abi, sana diyorum, hadi gel çabuk buraya.
He, o ses neydi? He, sen misin, neredesin lan sen, geliyorum.
Abi marketten çaldığım bu sandığı bu ormanda bir yere saklayalım, kimse bulamaz.
Doğru söylüyorsun ama nereye? Hiç bulamayacakları bir yer olması lazım. Yeri kazarlarsa hemen bulurlar.
O zaman biz de ağacın içine saklarız.
Aferin lan, çok doğru. Evet bakalım hangi ağaç, hangi ağaç? Hem işte bu ağaç, tamam, yanımda. Hırsızlık aleti olarak balta da taşıyordum. Hazır ol, şimdi bu sandığı bu ağaç kavuğuna saklayacağız, tamam mı? Hemen şunu şöyle kıralım, hop tamamdır. E, işte şimdi buraya saklıyorum bunu. Olamaz, çok heyecanlı.
Yakaladım sizi.
Anneciğim sen de nereden çıktın anne?
Ne oldu yan hırsız efendiler?
Abicim hortlak var.
Anne ne ne bu olamaz, korkuyorum.
Korkmayısın da bitti işiniz. Hop önce sana maşım, ay bakayım sana, hop gel buraya, ay bakayım sana, şimdi sen de ay bakayım şöyle, hop uçurdum seni, işte böyle, tamamdır. Bakayım hemen şu sandığı ayayım, şöyle koyayım, tamam. Polisler geldiğinde hemen onları yakalayacaktır. Buradan toz ayayım. Babam görürse bana çok kızar, hadi güye güye. Of, güvenlik kameralarını da inceledim ama marketi soyan hırsızlar nereye kaçtı bir türlü bulamadım. Ormanın oraya gelince Ortadan kayboluyorlar. Allah Allah, nereye gitti bunlar hala?
Kerem komiser efendim, haber var, haber var.
Lan ne oluyor ne oluyor, niye kapıyı çalmadan giriyorsun?
Efendim ormanın içine hırsızları bulmuşlar, hem de fena bir şekilde dayak yemişler.
Nasıl yani, kim yapmış bunu, kim yapmış?
Efendim söylenene göre ağacın içinden biri çıkmış ve ikisini de pataklamış. Marketten çalınan sandığı da kurtarmış.
Olamaz, bu da kim böyle, bizim işimizi yapamaz, çok büyük cezası var. Sen karakolda kal, ben olay yerine gidiyorum, tamam mı?
Emredersiniz efendim.
Bakalım bu ağaçtan çıkan kişi kimmiş? Ben artık gerçekten yoruldum ya, sürekli değişik değişik saçma sapan olaylar geliyor başımıza. Neyse şu olay yerine bir gidelim bakalım. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Umarım bu işin içinden kötü bir şey çıkmaz. Hadi gidiyoruz.
Of ya, nerede kaldı bu Kerem komser? Ağaç olduk bu ormanda ya.
Seni sersem Nop, bir şey mi diyordun?
He, olamaz Kerem komser, hoş geldiniz efendim. Hırsızlar hemen şu tarafta.
Tamam bakalım, sonra seninle tekrar görüşeceğiz. Evet bakalım polis kız, durum nedir? Kerem komser efendim, bu hırsızlar çok korkmuş. Resmen dillerini yutmuşlar, konuşamıyorlar. Ağacın içinden biri çıktı falan diyor. Bu imkansız, konuş sersem.
Annem istiyor ama çok korkuyorum.
Olamaz, kim bu kim?
Arda, Arda hadi insene aşağı, sana diyorum niye çıkmıyorsun evden Arda? Ya Arda hadi çık artık evden hadi. Of ya, ne oldu buna böyle?
Rüzgar, Arda gelmeyecek, bir şey olmuş ama ben de anlamadım. Bir şeyden dolayı çok korkmuşa benziyor.
Tamam ya, neyse ben gideyim o zaman fakir amca. Neyse iyi günler size. Olamaz arkadaşlar, ne oldu bu Arda'ya ya? Normalde bugün buluşacaktık Arda'yla. Neyden korktu acaba? Hiçbir şey anlamadım gerçekten.
Pişt pişt pişt.
He? O ses de neydi? He, ağaçtan mı geldi ya?
Merhabalar.
Anne, ağaç konuşuyor. Ağaç sen mi konuşuyorsun?
Evet Rüzgar, ben konuşuyorum.
Ama ama bu imkansız.
Evet zaten sen kafayı yedin, kafayı üşüttün sen.
Nasıl yani? Deliriyor muyum? Hayır olamaz olamaz. Ağaç konuşuyor olamaz.
Deyi Rüzgar, deyi Rüzgar.
Hayır deli değilim ben. Olamaz, ağaç konuşuyor arkadaşlar.
Demek deyi oyduğuna inanmıyorsun öyle mi? Hoppa!
Anne olamaz.
Oha abi ablalar nasıl da korktu gördünüz mü? Çok komikti, çok komikti, kafayı üşüttü resmen.
Olamaz, kafayı üşüttüm ben, delirdim ben delirdim, yardım edin. <laughs>
Olamaz, benle birlikte Rüzgar da kafayı yedi. Şehirde yine bir şeyler oluyor ama neler oluyor olamaz. Nope, ağaçlardan çıkan kişi hakkında hala bir bilgi yok mu?
Hayır Kerem komser efendim, hala araştırıyoruz.
Of ya, nerede bu, nerede? Bugün gerçekten çok eğlendim ya. Görürsün, bulacağım onu, bulacağım onu. Ha, bebek asker, bebek asker çabuk buraya gel.
Oyamaz babam. Bu ağaçlardan çıkan kişi hakkında bir şey biliyor musun? E şey ben mi? Yok ya, bir şey bilmiyorum babacım, gerçekten bilmiyorum yani. Öyle olsun bakalım. Umarım doğru söylüyorsundur. Hadi geç olmadan eve git. Şey tamam dayı babacım, hoşça kal, görüşmek üzere. Oyamaz arkadaşlar neredeyse beni yakalıyordu. Harbiden çok korktum ya. Bebek asker biraz endişeli gözüküyordu ama herhalde bir şeyi yoktur. Ha, hayır olamaz, ne oluyor?
Teslim ol çabuk, silahını at. Bir daha söylemeyeceğim.
Tamam tamam, lütfen bana zarar verme. Ne oluyor, arkadan bir ses geliyor, o ses de ne? Polis kız iyi misin polis kız? Hı, hayır olamaz. Eller yukarı Kerem komser. Çabuk silahını bana doğru at. Tamamdır, sakin olun tamam mı? Kimsenin zarar görmesine gerek yok. Kes sesini. Sadece şuradaki sandığı alıp gideceğiz. Tamam tamam, kimseye zarar vermeyin. Al işte silah da burada. Aferin. Çabuk sıraya geçin çabuk. Of ya abi ablalay, sanki babamların o taraftan bir sesler geldi ya. Neyse en iyisi gitmeden bir bakayım ya. Hı, ya ne oluyor? Bunlar Serseri Ahmet'le Hayday değil mi? Hayır oyamaz, şimdi ben onları nasıl yeneceğim? Babam yayı esi yaymışlar, esi yaymışlar. Mecburen asayı kullanmak zorundayım. Hadi bakayım halledeyim şu işi.
Buraya kadar Kerem komser. Artık hiçbir suçluyu hapse atamayacaksın. İşin bitti.
Evet işiniz bitti hepinizin. Bu yaptıklarınızı ödeyeceksiniz sersemler.
Tabi tabi anlat anlat dinliyoruz. <laughs> Hiçbir şey ödemeyecek. Ulan o ne anneciğim, olamaz, o da ne öyle, ağacın içinden biri çıktı.
Abi tekrar kayboldu, korkmaya başladım. Evet hazıyım hazıyım abi ablalay hazıyım, hadi bakayım. Hiç beklemedik diye bir anda onları saydayacağız. Hadi hop gelin lan buraya, ay bakayım sana, sen de ay bakayım, işte böyle ağacın üstüne çıkarsınız, ay bakayım şöyle. Hop gel buraya gel, hop şunu da ay bakayım, işte böyle, tamamdır kurtardım sizi.
Helal sana bebek asker.
Evet bizi kurtardın ama bir dakika, sen ağacın içinden mi çıktın? Yani o aradığımız kişi sendin. Bize yalan söyledin. Ee, şey babacım o kadar da sinirlenme ya. Şaka yapmıştım sadece ben ya. Şaka mı? Sen beni çöz, göstereceğim ben sana şakayı, ceza alacaksın. Şey o zaman ben seni birazdan çözeyim tamam mı? Şimdi çözmek istemiyorum çünkü biraz korkuyorum. Anneciğim kaçmam lazım hemen anne.
Of ya arkadaşlar, Arda'yı bir türlü evden çıkaramadım. Yani o değil, Rüzgar da artık evden çıkmıyormuş. Ne oluyor bunlara? He? Kerem komser, Kerem komser, polis kız, ne ne oluyor size, iyi misiniz? Niye elleriniz bağlı?
Fakir bir an önce bizi çözmelisin hemen.
Tamam tamam sakin olun, hemen çözüyorum sizi. Hop şöyle, tamam sen de tamam, işte böyle işte böyle, tamamdır çözdüm sizi.
Tamamdır fakir, çekil önümden. Bebek asker gel buraya, yedim oğlum seni, neredesin, gel buraya çabuk, cezalısın, çabuk buraya gel.
Kerem komiser dur, nereye gidiyorsun? Allah Allah, hiçbir şey anlamadım.
Ya bebek asker yok mu? Bir tane asayla geçirmiş, ağaçların içinden çıkıp herkesi korkutuyormuş.
Ne? O zaman Arda ile Rüzgar'ı korkutan da oydu. Ulan çocuklar korkudan evden çıkamıyor. Arkadaşlar onlara hemen haber vermeliyiz.
Bak sen şu bebek askerin yaptığını ya. Arkadaşlar neyse bakalım. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın, güle güle. Hemen Arda ile Rüzgar'ın yanına gitmeliyim.